NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor, biraz geçiyor. Gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Beyaz Perde'nin en prestijli ödülleri az önce sahiplerine dağıtıldı. 85.si düzenlenen Oscar ödül töreni Los Angeles'ta Dolby Tiyatrosu'nda düzenlendi. Tören NTV'den Türkçe tercümeyle, CNBC'den ise orijinal sesiyle canlı yayınlandı. Gecede en iyi yönetmen ödülünü ise Life of Pi filmiyle Tayvanlı yönetmen Ang Lee layık görüldü. En iyi kadın oyuncu ödülü Umut Işığı'nın 23 yaşındaki yıldızı Jennifer Lawrence'a, en iyi erkek oyuncu ödülü ise Lincoln'deki rolüyle Daniel Day-Lewis'e verildi. En iyi film ödülü de 7 Oscar adaylığı olan ve 3 Oscar kazanan Argo filmine gitti. Ve sırada haber özetleri var. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, BDP heyetinin cumartesi günü İmralı'ya gerçekleştirdiği ziyaretin içeriğiyle ilgili bir değerlendirme yaptıktan sonra açıklama yapılacağını söyledi. Başbakan en kısa zamanda ya da salı günü grup toplantısında açıklama yaparız dedi. BDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, İmralı ile görüşmelere verilecek desteğin AK Parti'yi desteklemek anlamına gelmeyeceğini söyledi. Demirtaş, diğer partilerden de destek istedi. Almanya Başbakanı Merkel, Türkiye ziyaretinin ilk gününde Almanya'dan getirilen Patriot hava savunma sisteminin kurulduğu Kahramanmaraş'ta inceleme yaptı. Merkel bugün Nevşehir ziyaretinin ardından Ankara'ya geçecek. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, köprü ve otoyol ihalesinin iptal edilmesinin ardından üzerinde çalışılan formülü NTV yayınında anlattı. Yıldırım, halka arz seçeneğiyle ilgili ön çalışma yapılacağını söyledi. Yıldırım, dün Haydarpaşa Gar projesiyle ilgili de açıklama yaptı. İstasyon otel olmayacak, bölgenin doğal yapısı korunacak dedi. Binali Yıldırım, karayoluyla 21 saat süren İstanbul-Erzincan arası yolculuğun hızlı tren tamamlandığında 7 saate ineceğini söyledi. Avrupa'nın 3. büyük ekonomisi İtalya'da halk genel seçim için sandık başına gidiyor. Dün başlayan oy verme işlemi bugün de sürecek. Kamuoyu yoklamalarına göre Pierluigi Bersani liderliğindeki sol ittifak önde gidiyor. Eski Başbakan Silvio Berlusconi ise ikinci sırada. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde başkanlık seçiminin ikinci turunda da zafer muhafazakar aday Nikos Anastasiadis'in oldu. Oyların %57'den fazlasını alan Anastasiades, Kıbrıs'ta Türklerin de kabul edeceği çözüm istiyorum dedi. İnternet üzerinden hat sorgulama hizmetinden yılbaşından beri 1 milyon 200 bin kişi yararlandı sayın seyirciler. Bir kişinin üzerine 274 cep telefonu hattının kayıtlı olduğu ortaya çıktı. Başkasına ait telefon hattını kullananlar 1 Ekim'e kadar ilgili GSM şirketine başvurup kullandıkları hattı ücretsiz olarak üzerlerine kaydettirebilecekler. Haber özetlerini aktardık, detaylara geçeceğiz ama önce Ankara gündemi.
Gündemiyle başlayalım. Gündemin başlıklarını Ercan Gürses aktaracak. Günaydın Ercan, haftanın ilk iş günü Ankara gündemini senden dinleyelim.
Günaydın Burcu, iyi haftalar. Ankara'nın ilk iş gününde Ankara önemli.
Ercan Gürses'e teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. BDP heyetinin cumartesi günü İmralı'ya gerçekleştirdiği 6 saatlik ziyaretin içeriği henüz netleşmedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan konuyla ilgili açıklamayı Ankara'ya dönmeden önce Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptı. Başbakan değerlendirme yaptıktan sonra en kısa zamanda ya da salı günü grup toplantısında açıklama yaparız dedi.
Döndükten sonra arkadaşlarımla değerlendirmeyi yapacağız. Nedir, ne değildir bunları öğreneceğiz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a Birleşik Arap Emirlikleri'nde BDP heyetinin ikinci İmralı ziyareti soruldu.
Öğrendikten sonra da zaten en kısa zamanda gerekli olan
Başbakan en geç salı günü ayrıntılı açıklama yapacağını söyledi.
İmralı ile görüşmelere dair BDP tarafından da bir açıklama geldi. Eş Genel Başkan Selahattin Demirtaş, barış sürecine verdikleri desteğin AKP'ye destek anlamına gelmediğini söyledi. Partisinin Adıyaman İl Kongresi'nde konuşan Demirtaş'ın muhalefete de çağrısı vardı. PKK'nın elindeki asker ve kamu görevlileri serbest bırakılır mı? Bu soru BDP heyetinin İmralı dönüşü yaptığı açıklamadan sonra gündemin üst sıralarına taşındı. Açıklama 16 aile için umut oldu. Seyirciler, az önce de aktardık, Hollywood'da Oscar heyecanı yaşandı. Sinema dünyasının merakla beklediği Oscar ödülleri Los Angeles'ta düzenlenen görkemli törenle sahiplerini buldu. NTV ve CNBC'den canlı olarak yayınlanan gecede neler yaşandı? Ayrıntıları NTV muhabiri Selim Atalay'dan alıyor. Merhaba.
Burcu merhaba, günaydın.
Günaydın, seni dinleyelim. Neler yaşandı bu gecede?
Hep birlikte izledik ama perde arkası, perde önü, ekran önü.
Selim Atalay'a teşekkür ediyoruz bu gecenin ayrıntılarını bizlerle paylaştığı için. Diğer gelişmelere geçelim. Sayın seyirciler, Almanya Başbakanı Merkel Türkiye'de. Konuk Başbakan ziyaretine Almanya'dan getirilen Patriot Hava Savunma Sistemi'nin kurulduğu Kahramanmaraş'tan başladı. Merkel, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'la birlikte füze rampalarını yakından inceledi. Merkel bugün Nevşehir'de olacak. Güney Kıbrıs'ta yapılan başkanlık seçiminin galibi merkez sağ lideri Anastasiades oldu. Seçimin ikinci turunda oyların %57'sini alarak en yakın rakibine %15 fark attı. İtalya'da da seçim var. İtalyanlar parlamento seçimleri için oy kullandı. Oy kullanma işlemi bugün de sürecek. Seçimler İtalya'nın yaşadığı ekonomik sorunlar açısından kritik öneme sahip. Seçimleri Euro bölgesi ülkeleri de yakından takip ediyor. Kamuoyu yoklamalarına göre Pierluigi Bersani liderliğindeki Sol İttifak önde gidiyor. Eski Başbakan Silvio Berlusconi ise ikinci sırada. Seçimlerin ilk sonuçlarının bu akşam netleşmesi bekleniyor.
İtalya'daki seçimde ikinci sırada yer alan eski Başbakan Berlusconi, Femen grubunun hedefindeydi. Polis grubu gözaltına alırken zor anlar yaşadı. Kısa bir ara vermeden önce hava durumunun ayrıntılarını paylaşalım. İstanbul'a sanki bahar geldi. Sıcaklık bugün 17 dereceye kadar çıkacak. Hafif pus oluşacak. Ankara'da ise durum farklı değil. Sabah pus olsa da öğle saatlerinde termometreler 15 dereceyi gösterecek. İzmir'de ise sadece sert esen lodos olumsuzluk yaratabilir ama hava sıcak, 20 derece ve güneşli. Kısacık bir aramız vardı. Haber özetleriyle yayınımıza devam ediyoruz. Başbakan Recep Tayyip BP heyeti gündemin önemli başlıklarını aktarmaya devam edeceğiz ama İstanbul trafiğindeki son duruma bir bakalım. Evlerinden çıkmak üzere olan sürücülerimiz ve izleyicilerimiz için İstanbul genelini aktarmak istiyoruz. Şöyle baktığımızda yer yer yoğunlaşan trafiği görmek mümkün. Trafikteki son durumu aktardık. Şimdi de spordaki gelişmelere bakacağız. Spordan gelişmeler dedik. Fenerbahçe dün akşam adeta yenik başladığı Kasımpaşa maçında son dakikalarda güldü. Sarı lacivertler sahadan 3-1 galip ayrıldı. TV Meteoroloji Editörü Gökhan Abur bizlerle birlikte. Merhaba Sayın Abur, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
İyi haftalar ve sıcak haftalar diyelim. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik.
Evet, özellikle pazar günü bir hayli yüksekti.
Pazar günü
Cumartesi yağış vardı ama pazar hakikaten baharı yaşadık diyebilirim.
baharı yaşadık. Devam edecek mi peki bu sıcaklıklar?
Biraz daha yükseliyor bugün, onu da söyleyebilirim.
Yükseliyor.
Bugün yarın yükseliyor ama yarın batı bölgeler yeniden yağışlı havanın etkisi altına girecek ve yağışlar aralıklarla hafta boyu devam edecek. Çarşamba günü İstanbul, Perşembeden itibaren batı ve iç kesimlerde hava yeniden soğuyacak. Ama